Köpeklerde renk oluşumunda beyaz ve siyah olmak üzere iki gen etkilidir. Beyaz renk geni ile siyah renk geni birlikte bulunur. Elde edilen sonuçlara göre beyaz renk geni siyah renk geninin etkisini dominant haldeyken engeller. İki renk geninin resesif halde bulunmasıyla üçüncü bir fenotip ortaya çıkar. Bu bireyler kahverengi renklidir. Verilen bilgilere dayanarak F bir dölündeki yavru bireylerin hepsinin beyaz renkli olması için yukarıda verilenlerden hangisi anne ve babanın genotipi olabilir? Birinci öncüle baktığımız zaman anne ve babayı çarpacak olursak yavru bireyler büyük A küçük A ve büyük B küçük B olur. Dolayısıyla burada A B'ye dominant olacağından dolayı çocukların hepsi beyaz tüylü olur. İkinciye bakacak olursak küçük a, küçük a, büyük B ve küçük b meydana gelir ki burada beyaz tüy meydana gelmez. Üçüncü öncüle bakacak olursak, anne baba çarpacak olursak büyük A, küçük a, büyük B ve küçük b meydana gelir ki burada da A, B'ye dominant olacağından dolayı yine beyaz tüylü bireyler meydana gelebilir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır.